Kalsın biraz kavalım.
Hadi.
Anne! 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 Anne baba bana vurdu.
2, 4, 6, 7. 2, 4, 6.
Anne!
Mirkan buraya gel, kapıyı kapat gel.
Bana vurdu. Anne yine vurdu. Anne koluma vurdu.
Seni yaramaz bındır seni.
Ya sen vurdun, bana vurdu.
8,
İyi de kameraya çekiyoruz. Bu nasıl oluyor peki?
8, 2, 4, 6,
Ben kamera çekerken ben sana nasıl vuracağım?
Ha?
8.
Sen oradasın, ben buradayım. Kamera var burada. Bu Mirkan çok yaramaz ya.
Ya sen bana vurdun.
Aynen.
Sen kimsin?
5, 8, 10.
Benimki burada.
Sen mi
No,
De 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 de.
Ha. Mirkan sen niye bu kadar yaramazsın? Bir anlat takipçilerine.
Bir dakika geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Baba çişini yapmaya gidiyor.
Oğlum niye böyle hep ayıp şeyler?
Kapıyı kapatmaya gitti ama.
Ha.
Hadi lan.
Bakalım kaç takipçi gelecek.
Vay, Tuğçe kaç dakikam var?
30 dakikam var.
Yo bir dakika tuttum. Şu an tuttum. Başladı senin dakikan.
Bu arada her şeyi ölçtüm ben. Hiçbir sakinlik yok.
Baba o zamana kadar biz de birazcık dinlenelim ya.
Hayır sen git abini izle.
Yok ben uyuyacağım.
Sen niye uyumak istiyorsun peki? Ha?
Aa, ısıtmıyor anne.
Şimdi yanacak.
Benim ismim Ayas Yaz.
Ara surası mı?
Evet.
Kim diyor peki bunu?
Anne diyor.
Bana gidip ısı açayım mı?
Yok gerek yok.
Çok karışık ya.
Onun aynısını yapacaksın şimdi.
Evet.
Mirkan bunu okula da götürmüştü. Anaokuluna götürmüştü.
Evet, aynen.
Baba da götürmüştü.
Oynadın mı çoğu arkadaşlarını? Arkadaşlarından.
Ama sen arkadaş diyorsun.
Arkadaşlar.
Ay dakaş.
Arkadaş.
Evet. Sen arkadaş diyorsun.
Hmm.
Arkadaş.
Öğretmen mi öğretti sana?
Yok ben kendim oynadım senden.
Öğretmen de diyor mu sana arkadaş, adakaş değil diye?
Yok.
Nasıl yok?
Bilmiyorum.
Demiyor mu? Ama elini ağzına koymaman gerekiyor biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum. Bana, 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 bana.
Git abine yardım et hadi.
Ya hayır. O kendisi yapacak.
Ya.
Ben yapacağım.
Çok karışık ya.
Nasıl kendisi yapacak?
Kendisi yapmalı. Benim yapmam gerekmiyor.
Niye senin yapman gerekmiyor? Sonra senin sıran da gelecek.
Ya baba, o hile yaptı. O battı. Baba ama ben hile yapmamıştım ki. Bakmamıştım ki.
Oğlum zaten bak.
Bakmadan nasıl yapabilirsin ki sen?
Baba ben bakmadım ama.
Tamam, nasıl bakmadan insan yapabilir ki?
Baba bu bakmadan çıktı bu kendi.
Çünkü seninki çok kolay. Bir bak göster takipçilerime. Seninki çok basit ama abininki çok zor.
Evet. Baba ama bana öyle çıktı. Ben bakmadım.
Hile yapmadan çıktı.
Evet. Bana o çıktı.
<laughs> Oğlum sen çok yaramaz bir çocuksun.
Ya baba bana öyle çıktı ya.
Bak biri selam söyledi. Size selam gönderin.
Selam.
Kim selam söyledi?
İsmi biraz yabancı.
Tamam dedim.
Hadi söyle.
İsmini yazsın.
Peki su ile mi?
Yok, Suriyeli, yabancı bir ismi var.
Baba 17 kişi izliyor.
Ha.
Evet, hadi sen de git, sen de görsün.
Bak suya kaç dakika kaldı?
İstediğin kadar süre var.
Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Hadi, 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 hadi. 20 kişi beğensin.
Gözlerini böyle pörtletme. Kimse beğenmiyor ama.
Çünkü Mirkan yüzünden.
Niye?
Çünkü sen
Beğenir, kim beğenirse onlara selam gönderir. İsimlerini yazsınlar.
16 kişi.
Evet, 16. Sen de abinin yanına git.
Arkadaşlar şimdi beğenirseniz size çikolata vereceğim, tamam mı? Çikolata dağıtacağım. Şeker falan da vereceğim, tamam mı? Hem çikolata hem şeker hem dondurma. O yüzden herkes gelsin, herkes izlesin bir de beğensin.
Kimse beğenmiyor ama.
Niye?
Bilmem. De ki yayını beğenin.
yayını beğenmezseniz sizi döverim.
19.
<laughs> Şaka yapıyor tabii ki.
19 kişi.
Vallahi şaka yapmıyorum.
Meleğe selam söyle Melek.
Ne?
Baba melek kız. Ben söylemem.
<laughs> Niyeymiş o? Seyidhan Meleğe selam gönder.
Kızım.
Selam.
Selam Melek.
Ben söylemem.
Niye söylemişsin?
O kız çünkü.
E kız olsun ne olacak, ne fark eder?
Ben kızları sevmem.
Kız erkek fark etmez. Allah Allah.
Ben sadece erkekleri severim. Çünkü ben kız değilim.
Çünkü ben kız değilim.
Hayır, bir sürü insan arkadaşı olabilir. Kız erkek fark etmez.
Hayır, ben hiçbir kız arkadaş olmam.
Niye peki? Abi erkeğim, çok tatlı, anneannemin hesabından yazıyorum.
Kızı çünkü sevmem.
Diyor ki ben erkeğim, anneannemin hesabından yazıyorum. Erkekmiş, selam gönder.
Melek.
Selam.
Ama ismini yazarsan daha iyi olur.
Ya o kız ya.
İsmini o zaman şey yapsınlar. Değil mi?
O 21. Ulan yalan söyleme.
<laughs> Miraç'mış ismi. Miraç'a selam gönder.
Selam.
Miraç, baba erkek mi?
Erkek, Miraç erkek.
Bizim dedeki Miraç.
Evet. Hadi siz de, sen de karşıya git. Seni de görsünler. Eğer
Miraç!
soru sorabilirsin.
Baba beni
Eğer soru sorarsanız Miraç Çınar'mış.
Baba baba.
Tam Pınar.
Ne?
Miraç Çınar Tam Pınar'mış ismi.
Baba baba kaç kişi izliyor?
26 kişi.
26 kişi.
Çok iyi.
Hadi sen de git karşıya. Abone olsunlar değil mi?
Abone olun, beğenin, işte dondurma severseniz beğenin.
Baba son kaç? Baba kaç dakika oldu?
Bizi sevmiyorsanız ben malım.
Tamam oğlum. Hadi karşıya geçelim.
Baba şey.
Bakın bana en kolay
Baba kaç dakika oldu?
Evet.
Ben giderim.
Şu an 5 dakika oldu.
Çok az.
Baba.
Zaten bitiyor. Son oldu.
Miraç Çınar Taşpınar yanlış yazdım. Miraç Pınar Taşpınar'mış oğlum.
Ay.
Miraç Çınar'a selam gönder.
Niye açına göndermem?
Selam. Selam.
Sen kızsın.
Selam.
Bak o kız.
Hayır oğlum, Miraç Çınar'mış ismi.
Hayır ama yine de kız.
Size soru sormak isterlerse sorabilirler değil mi? Cevaplarsınız.
Tamam.
Piu piu.
Bana soru sorun çarpma.
Bence Mirkan'a daha çok soru sorarlar. Çünkü Mirkan çok yaramaz bir çocuk.
1 artı 1, 1.
Bu arada
Hmm.
1 çarpı 1, 2.
size bir şey diyeceğim. Eğer bir size 6 çarpı 6 derse deyin ki 6 çarpı 6 36. Babam bu yolda kaldı.
<laughs>
6 çarpı 6 çarpı 6, 36. Babamın bıyığı yolda kaldı.
Babamın bıyığı yolda kaldı.
Diyor ki kaç yaşındasınız?
Ben 7.
Sen?
Ben 5.
En sevdiğiniz renk?
Ne?
En sevdiğin renk?
Ben siyah ve mavi.
Sen?
Ben tek mavi bir de sayı. Bir de, bir de, bir de, bir de, bir de, bir de, bir de avokado.
Oğlum niye bu kadar bağırıyorsun sen ya?
Bir canım istiyor. Çünkü
Hadi buraya gel gel.
Bay geliyor. Benim şeyim gelmiyor. Bana benim kağıdım nerede? Bak.
Senin kağıdın burada oğlum. Seninki çok kolay. Hemen bitirirsin sen.
Evet.
Bak kaç? Kaç?
Aa, az kaldı ha.
Hadi bakayım. Ama baba hile yaptı.
Yok oğlum, sen hile yaparsan sen yapıyorsun. O yapmıyor hile.
Ya ben hile yapmadım.
Tamam, sen hile yapmazsın zaten.
Onun kendisi bana geldi. Kendisi çıktı.
Abi Mürsün. O ne?
Abim müsün ne lan? Yoksa babam bıyığı yolda kaldı mı dedi.
Yok oğlum.
Altı yaptı.
Babamın bıyığı yolda kaldı.
Mükemmelsin demek ha. Mükemmelsiniz demek oğlum. Teşekkür edin tekrar.
Teşekkür ederiz.
Baba.
Başka kimse yazmıyor ama Melek'in dışında kimse yazmıyor.
Ha?
Baba. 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 Bir şey gördüm.
Ha. Ne gördün? Yazı mı gördün?
Bak baba bak.
Tamam.
Baba bak. Bu ya göt yapmışlar.
Ayıp şeyler söyleme.
Babama göt yapmamışlar baba. Göt. Ya.
Mirkan bitirmek üzere Seydan.
Ay baba bitirmek üzere.
Baba şurası boş kalsa olur mu?
Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz.
Baba ay bir şey olur. Hemen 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 geliyor. Hemen.
Bak kaç dakika oldu? Bak kaç?
Kaç dakika oldu? 8 dakika oldu.
O çok az. Ben bunu yavaş yavaş yapacağım.
Bence Mirkan yapamaz bu sürede.
Bence de ya.
Ya ben yapayım.
Yapamazsın bence.
Çünkü birazcık bebeğe benziyor da.
Ben yaparım. Sen de o suyun kafasına benziyor.
Mirkan düzgün konuş oğlum.
Ama o suyun kafası.
Ya.
Baksana benzemiyor mu? Bak benziyor.
Git ışığı aç hadi. Git ışığı aç.
Sana kaçayım mı?
Babam bıyığı yolda kaldı.
6 çarpı 6 çarpı 6 36. Babamın bile yolda kaldı.
Tamam.
Ben getirdim. Baba bu ne?
Ben gelince. Babam gelince.
Baba bu ne?
O diğer oyunun şeyi oğlum.
Ne? Bu ne?
Babam bıyık yolda.
Bir tane oyun vardı ya. O onun...
Yo ona o
Yağ gibi bir şey.
Evet.
koyulmuş. 6 sayfa 6 36. Babam bıyığı yolda kaldı. Oy, burada babam.
6 çarpı 36.
6 36.
Teşekkürler Melek.
Kim? Kim dedi?
Melek çift tıklayınca beğeni geliyor ya.
Melek kız diyor.
Bak kaç beğeni?
Şey Melek diyorum ya. Miraç.
Bak kaç beğeni?
İki beğeni var sadece ya.
Ya kaç abone?
Hadi bakayım bakayım göster göster.
Abone?
Bak göster.
Gösteremiyorum.
Niye?
Abone?
Aboneleri bilmiyorum. İnşallah abone olmuşlardır.
Ya bir tane parça eksik.
O kırılmış.
Bak bir tane parça eksik, onu da öyle yapayım. Zaten bir
Tamam.
Among Us, Among Us.
tane var. Among Us'ta.
Aa, bitirdi Seydan.
Ben bunu kıyayım mı?
Zaten bu mavi kalacak mı?
Kıyayım ya bir şey olmaz.
Bitirdin mi?
Yani bitirdim.
Çok güzel oldu bence.
Yani. 6 4 6.
Baba ben bunu kıyacağım.
Niye kırıyorsun oğlum sen onu?
Bak öyle ya. Ben bir tavuk.
Koydum.
Yazık günah.
Mirkan hadi gel, sıra sende, ne yapıyorsun? Hadi gel.
Kıydı. Baba kıydı.
Bir şey olmaz oğlum. Bir şey olmaz. Hadi Mirkan gel.
Benim bitti. Ama gösteremem çünkü çok kötü oldu. Böyle bir
Aa, çok güzel oldu. Değil mi?
Şimdi bir sonraki.
Şimdi Mirkan'ın sırası.
Bunu aldım.
Al Mirkan. Tamam. Gel Seyidhan, sen bu tarafa gel. Hayır, o tarafa git sen de. Çünkü kamera bu tarafı çekemiyor.
Baba, baba.
Git git git.
Ben sunmayı hemen şöyle yapalım.
Mirkan karşıya geçmen gerekiyor oğlum.
Baba.
Hayır, git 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 git. Tamam. Bakalım seni kaç kişi beğenecek.
Baba, buradan mı başlıyoruz?
Evet. İstediğin yerden başlayabilirsin.
Baba hayır. Baba bu yan bilmiyorum.
Baba kaç saniyem var?
Size selam verdi. Selam Beyza'ya selam gönderin.
Selam.
Oğlum benim çekmecemde hani şarj vardı ya, altına yapıştırıyordum. Onu getirsene.
De çekmecemde.
Çekmeceyi çek, hani bunun altına yapıştırıyordum ya, onu getir. Mirkan, aa Mirkan çok yapıyor. Abi patates yiyorum, seni Afyonkarahisar'da izliyorum. Beyza da 2 numara oldu.
Ha?
Afyonkarahisar'a selamlar.
Ha, Afyon.
Ha, Afyonkarahisar'a. Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba.
İsmini okuyamadığımız Melek. Aa Mirkan oğlum sen ne çabuk bitirdin onu ya. Öyle.
Bak kaç saniye kaldı?
Abi modu versene bana. Modu versene.
Var?
Neyi modu?
Bak kaç dakikam var?
Yapacağım.
Bak kaç dakikam var?
Çabuk getir oğlum.
Bak kaç dakikam var? Bak baba saniyem kaç? Baba kaç dakikam var?
Senin daha 10 dakikan var.
10 dakikamı çok az.
Evet, sen çabuk bitirdin ya.
En kolayı.
Nasıl böyle çabuk bitirebildin? Çünkü sen kolayı kendine seçtin. Değil mi?
Evet, kendisi
Bakın arkadaşlar yeni kart.
Ver oğlum, şarjı ver.
Oo, kaçım bitiyor. Bitirdi lan.
Evet, çabuk çabuk bitirdi. Şimdi başka bir tane seçin.
Hadi yapma baba. Baba ben seni çekeceğim.
Hayır, ben oynamayacağım.
Hayır. Ama niye?
Şimdi kartım al bu.
Şimdi kimin sırası?
Sıra bende.
Şimdi bir tane kart seç.
Ay ben şimdi
Bakalım hile yapacak mısın bakacağız.
Hadi. Şunu seçtim. Çıkın lan. Nasıl?
seç.
Oğlum o zor şeyi çekin.
Seç. Lan seçsene.
Ya.
Seç seç.
Değiştirebilir miyim?
Tabii ki değiştirebilirsin.
Değiştirebilir miyim?
Al bunu bence.
Ya. 6.
Tamam, o da kolay.
Değiştirebilir miyim?
Değiştirebilirsin. Bir hakkın daha var.
Bütün mavileri topluyorum. Bütün.
Değiştirebilir miyim?
Tamam hadi bir de hakkın daha verdim.
Baba baba hayır. Baba istediğimiz zaman değiştirelim.
Tamam hadi. Abi şey yapana kadar sen de kendine bir tane seç.
Ama bakıyor.
Oğlum bakmaman gerekiyor biliyorsun değil mi?
S. Baba S çıktı.
Ne şeysi oğlum? 2.
Baba 2 çıktı lan, çok kolay. Aa baba ama şey parçalı kalkanı.
Evet ya.
Ama bir şey olmaz değil mi ya?
Hmm. Aynen.
Parçalar. Parçalar.
Oğlum ne yapıyorsun? Çıksana.
Moderatörlüğe gerek yok ya, öyle yazın işte.
Ne?
6 çarpı 6 36. Babamın bıyığı.
Babam bıyığı yolda kaldı.
Hayır.
<laughs>
6 çarpı
Dönme.
6 çarpı 6 36 dediğim bıyığı yolda kaldı.
Yayını beğensinler ama değil mi?
6 çarpı 6 36.
Kimse yayını beğenmiyor ama ya.
Baba, baba. 6 çarpı 6 36. Telefonun bıyığı yolda kaldı.
Bu çok yaramaz biri. Yayını beğenin lütfen. Ki daha çok kişiye ulaşsın.
Ama no baba. Ne dedin?
Bilmiyorum, bir şeyler dedi ama.
Baba ne söyle?
Dedi ki yayını beğensinler. Ki daha çok kişiye ulaşalım.
Evet.
Evet.
Ben ne dedi?
Ben de anlamadım. Anlayan var mı? Yok.
6 çarpı 6 36.
36 dedi.
Baba.
6 çarpı 6 36. Oyunun bıyığı yolda kaldı.
Ne bilmiyorsun ya.
Hadi çabuk yap hadi.
6 çarpı 6 36.
36. Babanın bıyığı yolda kaldı.
Hayır. 6 çarpı 6 36.
Evet.
O ayağın bıyığı yolda kalır.
Tamam.
O ne diyecektim? Yoksa bu
Hayır, söyleyemezsiniz öyle şeyler. Ayıp şeyler söyleyemezsiniz.
O. Ne demek söyleyeyim?
Birazcık geri kaldı. Birazcık geride kaldı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu Beki altına yapmıştı.
Sen de ben yapıyorum. Ben hani gizli gizli bir şey dedim ya. Ne dedim biliyor musun? Arkadaşlar Mirkan bebek şey hep elini ağzına sokuyor dedim.
Doğru mu? Elini ağzına mı koyuyorsun sürekli?
Ben de söyleyeyim. Olmaz. Çünkü sen şey zararlı hem de onu da o su yersin.
Bak o.
Ve kendinize Çiko gelsene lan Çiko. Çiko.
Lütfen abone de olalım.
Evet.
Beğeni de yapalım. Değil mi?
Evet.
Daha çok kişiye ulaşmak için.
Evet.
Bak.
Evet. Evet.
Ekrana çift tıklarsak zaten
11,
Evet.
olur, yeterli.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Ama kimse ekrana çift tıklamıyor ya.
Baba bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Belki ben şunu yaptım.
Evet, sen onu yapmıştın.
Baba mavi yetmemişti. Şimdi tam yetti.
Hayır yetmedi.
Tamam.
O suyu yetti.
Mirkan. Ya ağzı çok bozuk.
Aynen birazcık geride kaldı.
Baba, birazcık bana hava yapsana.
Baba.
Baba, dur ben sana yapayım.
Yum, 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 yum. Bak kaç dakika?
5 dakika. Abi işim vardır demiş, tıklayın diye ben tıklıyorum.
6 çarpı 6, 36. Babamın bıyığı kalpte kaldı.
Yo, sürekli tıklamaya gerek yok. Bir kere yapsan yeterli zaten.
Bakayım.
Bu şey değil, neydi?
Ben kaç kişi?
TikTok değil burası.
Baba.
TikTok'ta o geçerli.
Video.
İki defa tıklasan yeterli.
Belki video.
Baba, 4 kişi beğenmiş ve 50
51 kişi izliyor ama 51 kişi yayını beğenmiyor ama ya.
Kaç abonemiz var?
Düştü 37 ki. 12.500 abonemiz var.
12.
12.500.
Herkes zaten beni takip ediyor.
Evet.
Okul arkadaşlarım.
Baba kalk.
Belki onlar da seni izliyordur. İzleyen var mı?
Baba ne oluyor? Baba!
Oğlum çok bağırıyorsun sen. Abi moderatör bana verir misin lütfen?
Ben onu almaya gidiyorum.
Versem ne olacak ki yani? Ne yapacaksın ki? Vereyim sana.
Ne? O?
Moderatör olarak ekle.
Şimdi şuna bak şuna. Ben şurada gireceğim. Böyle değil, böyle değil. Ya baba! Baba ne oluyor bana lan?
Verdim sana mı?
Baba ben senin yanına gitmek istiyorum.
Hepsi tam olmuş.
Hmm.
Evet. 6 çarpı 6 36.
Anne koca uçacı.
Babam bunu yolda kaldı.
Babamın bıyığı çocuk kaç. Bir kat.
Bitirdin mi?
Çok koyarlı.
Hadi gelin.
Baba.
Sıra Mirkan'da.
Benim kartım nerede lan?
Baba utanıyor.
Hadi. Ne utanma <laughs> sen utanıyorsun.
Ne haber? Pü ben senin. Pü Allah ben senin.
Vay ya vay ya.
Yapma öyle şeyler.
Alacak ben.
1, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 1, 2,
Evet.
Arkadaşlar.
3, 4, 5.
Birazcık gerizekalı oldu.
Hayır.
Sen de o soru. Ben bunu seçtim.
Hmm.
Şaka şaka sen.
Baba yalan söylüyor.
Oğlum senin zamanını kaçırıyor. Seni oyalıyor.
Hadi sen bunu yaptın, o koydum. Ne yapıyorsunuz? Kaçın ne yapıyor? Oğlum bu yalan turuncu olacak.
Evli. Allah belanı vermesin.
Neyse bir şey olmaz, sayı yap olsun. Turuncu.
Turuncu değil oğlum. Sarı kırmızı bu.
Tam sayı. Hayır sayı kırmızı değil ya turuncu. Neyse sayı ve kırmızı aynı. Ay, turuncu ve sayı aynı zaten.
1, 1, 2, 3, 4, 5.
6. 5. Gerizekalılar hep çiziyorlar.
1, 2, 3, 4, 5.
Bu arada eğer bu oyunu bir daha oynarsak bunu yapacağız.
Tamam oluruz.
Şu mavi var mı?
4.
Mavi var mı? Yeşil var mı? Kırmızı var mı? Kırmızı da var. Sarı var. Ama bu da çok zor ya.
Niye zor olsun?
Bu. Sence bunu yapabilir miyiz?
Yaparız. Niye yapmayalım?
Hangisini? Bu arada adı şeyle başlayanlar abone olsun.
Kaçayım. İyi mi gidiyor? Bir bana baksana.
İyi gidiyor tabii ki.
Ne? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 4. Tamam. Şimdi yana geç. Bak Mirkan'ınki kaç dakika oldu şimdi?
3 dakika oldu.
3. Dur ya ben seçeyim mi?
Ya bu ya.
Seçiyorum oğlum ben.
Seyidhan Mirkan da çok çabuk hızlı yapıyor.
Aynen. Ben de şunu seçtim. Bunu ve 4 çıktı.
4 mü çıktı?
Turuncu yetmeyecek canım.
36, 36. Babam bu değil, orada kaldı.
36, 36. Babam bıyığı yolda kaldı. Dedemin bıyığı yolda kaldı. 36, 36. Babam bıyığı.
Dur ben de birazcık bakayım. Bu arada bir sonraki oyunu şimdi geçiyorum.
Nasıl yani?
Baba baba ama bu kadarcık hemencik bitmemeliydi.
Neyse baba.
Başka renk de yapabilirsin.
Ben bir sonraki oyunu geçiyorum, tamam.
Nasıl geçeceksin?
Ya geçeyim boş ver, tamam.
Tamam. Mirkan çabuk hızlı yaptın ha.
Bir sonraki Nasi ben hemen
Aynı oyun.
Zingo.
Zingo mu? Onu başka zaman oynarız ya.
Ya baba haydi. Baba bu son oyun, tamam mı? Oley oley.
Oo, Mirkan da çabuk bitirdi.
Bitti.
Hadi şimdilik bitirdi o zaman.
Baba bak. Turuncu yetmediği için.
Hadi herkese bay bay yapın.
Fenerbahçe yaptım.
Bu yayını kapatmak üzere. Başka bir oyunda buluşmak üzere.